Ya bizim burada Ataşehir çevresinde oturan varsa kuru fasulye diyarı diye bir yer var abi. Baba bir kuru fasulye yapıyor adamlar. Ama böyle bir şey yok ya. Aha Fosit. Metropol atıyorum, bura metropol ya, karşısında böyle pasaj gibi yerler var ya. Çok pahalı evet Seco, aşırı pahalı. Ya bir kuru fasulye için aşırı pahalı ama valla bayağı pahalı ya. Bir de Ataşehir diye ekstra köklüyorlar. Renekton oynayabiliriz abi. Bakalım bir karşıya. Uğur sen neden gitmedin İzmir'e? Abi hasta olmuştum ya. Tam böyle kendimi çok iyi hissetmiyordum. Bir de gitsem yine yayın yapmayacaktım. Zaten hastayım diye spor da yapamadım. Hem spor yapamadım hastayım diye, hem yayın yapamadım. Gitsem sıkıntı. Yani daha da böyle boka sarabilirdim. Bir Jax mı oynasak be? Böyle God Staff bozmaz. Valla İzmir'e bir geçen geldim, onda Alaçatı'ya gitmiştim. Normalde ince Kaan'ın yanına gidiyorum ya. Completing mi unflinching mi ya? Böyle girelim. D üçe düştüm, hala master adamlar geliyor oyuna. Abi ben futboldan pek anlamıyorum ya. Öngörü açık ya. Ey mermit gene karşının pikler L C S ya. Vlad, Swain. Bizim bot lane'e bakar. Böyle benim oyunda güçlü olup şey oyun oynamam lazım, split push. Böyle güzel bir split push bizim işimizi fazlasıyla görür. Ne, ben sana yardım mı edeceğim? Öyle bir şey yok abi, kusura bakma ya. Orada mı adam? Flash'a acımadım ya. Adam da E açmış, süper. Base'den sonra güçlü olacağım. Last hit last hit ya. Flash'ım yok. Ee, yine sıkıntıya düşebiliriz chatim. Ya adama direkt koştum ikimi göstermeden de. Allah çok erken Sheen alacağım. Talon beni deneyebilir. Q'mu at, E'mi düzgün kullanmam lazım chatim. Güzel de üstümde şu an minyon var. Last hit yapıp şu wave'i beklemek istiyorum ama e, olacak gibi mi acaba? Evet, olacak gibi. Bu wave'i beklememin sebebi ne chatim? Last hit attım bir anda. Şimdi minyonları burada keseceğim. Anladın mı? Ama bir anda ben hani last hit'e dönmeseydim minyonları şuralarda kesmek zorunda kalacaktım. Kaçıracaktım. Daha zor bir pozisyonda kesmiş olacaktım. Bunu da alsaydık güzel olurdu. La Trinity kayabiliriz ya bu oyuna. Böyle bilerek sıraya giriyorum, kabul etmiyorum. Kanserliyor musun? Evet, bot lane hayatını kaybetti bir anda. Niye bot lane bir anda hayatını kaybetti ya? T P'mi tutuyorum. Adamın da T P'si var. Şu an Talon da piyasada yok chatim.
An enemy has been slain.
Ha, Talon'u gördüm aslında. Hadi be. Aa, oha, asa uzadan gördün mü? No flash. Asa uzadan. Şöyle şuraya bir ward atayım. Şu an mesela wave'im bayağı iyi gank için. Yavaş yavaş oynadık. Benim T P'm var. Yani Jarvan'la benim burayı pushlamama gerek yok şu an. Daha şu an bir base atabilirim. Ah annenin diyeyim. Imer gelse aslında. Direkt iteme rush ya chatim. Direkt şu an iteme basıyoruz. Talon muhtemelen Irelia'ya tilt oldu. Ben hem level birde gittim, Talon'u durdurdum. Belki öldürmüş olabilirim adamı. E'ye nasıl bak? E'ye şöyle yaptım İbo. Bak. Anladın mı o hareketi E'ye? Şöyle oldu bir çar orada. Oh kaz baba. Koyduğumun Irelia'sında sopayı parçala baba. Plate'leri kaz baba. Oh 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 oh. Oh. Baba kaçar. Keşke bot lane birazcık dursa ya. Sanki biz bu oyun split push mu oynadık ya? Böyle Hullbreaker Divine Sunderer'lı falan. Ya da Hullbreaker Shojin devamında bir bu lavuk gibi. Aynı şu an Irelia o kafa. Bize yani şöyle sağlam bir side lane oynayabiliriz bu oyun. Bakalım ama. Bak bak minyon bir anda yürüyor abi kafasına göre. Abi benim için G P alır mısın? Olabilir abi. Gibi.
An enemy has been slain.
Abi benden başka win lane yok oyunda ya. Şu an bir de ben ölürsem var ya. Biz yapalım abi. Ben top'ı ben kazanıyorum. Herald'ı da mı adamlar alacak? Ya Herald'a bakacağız diye top'tan yüz tane minyon kaçırdım.
An ally has been slain.
Ben bitti. Şimdi bir bir ve iki potansiyelim var. Şimdi biraz daha korkmadan oynayabiliriz chat. Bakın vurduruyor babak, evet. Ben iyi oynuyorum ya. Baksana şeyin hani. Gerçek Swain'de ulti yok la. Bayağı iyi.
Aa, çok iyi. Güzel. Bu bayağı huge'du. Abi biz neden şu Herald'ı yapmıyoruz ya? E, ben burada freezelemek istiyorum chatim. Zaten bir hala hazırda bir T P'm yok. Kulenin altında adama da pek e, hasar veremiyorum. Gördüğünüz gibi. Bence şu an freezelemek daha iyi olabilir. Tabi Irelia'nın da S S pinglerine dikkat etmek lazım. Freezelemeye devam edeceğim. Adama X P kaybettirtmek istiyorum chatim. Irelia mid. Ölmedin değil mi? Güzel. Freezelemeye devam ediyorum. İre, e, did Irelia F. Abi şunu neden almıyoruz ya? Irelia'nın flash'ı da yok bu arada. Ya freeze diyorum da işte adamlar şu an Herald yapıyorsa benim yapabileceğim bir şey yok. Koşuyorum. Bakacağım ya. Yanlışlıkla vurdum biliyor musun? Bir tane daha vurursun kule çünkü ben ben şeyim ama öbür türlü olsa karşı Jax şunu yapmış olsaydı bu kule vurmazdı. Biliyorum abi. Bak yani bizim şansımıza bu. Ya ben olayım ya o Jax karşı takım olsun. O Jax'e ya bir kule bir tane daha vurur ölmeden çıkar ya da o kule bir tane vurmaz. Nasıl ya? Vallahi at şuna ultiyi ya. Yok mu ulti? Irelia'yı bir kere böyle öyle bir kesmem lazım ki. O kulenin yiyeyim yani chatim, anladınız mı? Mesela dur bakayım. Şimdi bir tane wave'le gidersem adama bir şey yapamam chatim. O yüzden tekrar bir last hit deneyeceğim ama birazcık geç kaldım ya. Biraz daha bunun kararını önceden vermem lazım sanki. Şöyle biraz bloklasak. Sadece adamı poklamak için yaptım. Belki şimdi bir şeyler alabilirim. Adam muhtemelen T P'si var ama şöyle Sheen'i, pırıltıyı prokluya prokluya aldım aynen, güzel. Irelia olaya attı T P'yi. Çok iyi. Wave'i de alıp çıkacağım. Frozen Heart olmaz ya bence bu oyuna. Let me go bot maybe. Aslında şunun arkasına var ya T P atmadım mı ya? Bu bence öldü. Flash'ı var gerçi. Atma lan.
You have slain an enemy.
Tamam, ben bu kuleyi de alacağım. Bayağı iyi. Ben buradan bir wave daha giderim. Allah, dümdüz side lane oynama fikri çık aklımdan ya. Ben biraz daha vuracağım ya bu kuleye. Şu an bana bir tehdit yok. Biraz daha da durabilirim ya. Biraz daha durabilirim bence. Sorun olmaz.
An ally has been slain.
Kaçarsam bayağı huge. Allah, kaçtım. Swain'in flash'ını da aldım.
Rampage.
Bayağı huge. Ananı altıma sıçtım. Oh. Irelia, Irelia değil ya, Swain attı arkamdan. Irelia'nın flash'ı var mıydı ya bilmiyorum. Ben bence bir Hullbreaker kayayım bu oyuna ya. Şöyle Shojin, Hullbreaker, Wit's End böyle geleyim.
Your turret has been destroyed.
Bu herhalde F F'ledi ya.
You have slain an enemy.
Yani adam zaten sıfır beş olduğu için kuleyi alıp ölmesi daha iyi. Kesemeyecekti zaten beni, wave'i aldı. Kuleyi alabilir miyim bilmiyorum ama deneyeceğim. Vur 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 vur. Kemtes çek çek çek. Benim item almam lazım, manam da yok. Uh, let me go top. I can destroy Vlad. Bunu satıp aslında alamıyorum. Drake çıkıyor. Benim top'ta olmam lazım. Öldün mü Kai'Sa? Helal. T P'm de yok, atamıyorum. Attım. At lan onları ultiyi.
Slain. Double kill. An enemy has been slain.
Bravo. Heimer Bey, Heim, Heim, base, go bot, go bot please. İkide bir eğlen L'yi pushlarsam abi. Bu adam vuruyormuş ha. Adam base atı bot lane'ine gitmedi. Kai'Sa alsana. Heimer bro please let me go top. Please Drake up. Salak. Okey diyor, hala topta. Böyle bir ince bir M R mı koysak çantaya, ne olur ne olmaz. Bak Drake var, adamlar bire dört Vlad'la uğraşıyor abi.
An enemy has been slain.
Helal. Hayra bana gel lan. Baitle baitle ya, bir, biraz bir baitle kanka ya. Bunu çalsam bana yeter aynen. Irelia kill almış. Para verir ha. Nerede acaba? Base mi attı? Base atmış. Dive atamam ya, o kadar değil. Yürü yürü baron yürü, gel gel. Gel girelim barona. İyi, adamlar saldı baronu.
Adam geldi beş kişinin arasından Zyra'yı kesti gitti, gördün mü? Selam selam beyler. Trix'ler dojlanıp main hesaba geçildi mi? De ne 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 ne. Babacığım Karabalta niye gitmedi? Karabaltalık oyun niye gideyim ki mesela? Talon var, Irelia var. Hani burada bir Sejuani jungle olsa, hatta böyle bir tık daha böyle Renekton mesela, bak Ornn bile demiyorum, o zaman gidebiliriz. Ha ha. Hadi be. Bu arada onlar olsa bile insanlar e, Shojin kasıyor biliyor musun? Aa Malva. Ananı öldüm. Bir tane vurursam ölmem. Allah. Asi Bey'in gelmiş. İyi bence ya gene.
Unstoppable.
Unstoppable.
Has been slain.
Baba ke rank ne kral? Ee, şu an West'te elmas ikiyim abi. Hani bunu kazanınca o inşallah olacağız.
Team has destroyed.
Ama M M R'ım sağlam. Yine iyi adamlar atıyor. Geçen sezon iyiydi M M R da bu sezon biraz kötü başladım. Selamlar babacığım, keyifler nasıl? Vay Berkay'ım.
Has destroyed.
Bok gibiydi de şunu kazandık, iyi şu an ya. İnşallah bir de lig atlı yirmi beş verir ya ama. Yani yirmi beş vermeme imkanı yok. Tuvaletim var ya, kolonya. Acil işemem lazım. Çok seri bir işemem lazım. Aynen attı geri. yetmiş beş puandan hesaplasan yirmi beş artı yedi kaç yapar Çetin? beş, otuz iki. otuz iki puan geliyor yani. otuz yedi maç oynamışım bu sezon. Arvan mı verdi onu bana? Biliyor işi, bana attı direkt onları.